Şehir hastanesinin randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Memnunum.
Peki hastanenin genel hakkında ne düşünüyorsunuz? Bakımlar konusunda.
Çok güzel, memnunum. üç dört gündür kalıyorum, iyi yani.
Teşekkür ederim. Şehir hastanesi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Şehir hastanesi ben memnunum. Güzel. Yalnız bu çevresindeki pislikten hiç memnun değilim. Bak şu çevredeki pisliğe bak. Bir tane temizlikçi yok ya, tek bir tane. Şu otobüs durağının arkası affedersiniz bok götürüyor ya, bu kadar olmaz ya. Bir tane insan temizlikçi koymaz mı şuraya? Bir tane bakın, çekin kamerayla. Çekin şu pisliğe bakın. Şu pisliğe bir bakın arkadaş, şuraya bir bakın. Naylon, kağıt, kürek, pislik her şey burada. Bir tane temizlikçi yok ya, bir tane. Yani ayıp, gerçekten ayıp. Burası şehir hastanesi. Burada her gün binlerce insan bu durağa geliyor, gidiyor. Bir tane temizlikçi gelmiyor. Biz burada telefon ediyoruz. Adam iki haftada bir, üç haftada bir temizlikçi gönderiyor. Bir kez temizliyor, gidiyor. Şuna bakın.
Peki randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Hastaneden memnunum. Randevu siz kesin.
Şikayetiniz temizlik mi?
Sadece temizlik. Şu çevrenin pisliğine bakın. Arada çekin. Yazık yani, bu insanlar çöpün üstünden atlayıp gidiyor ya. Ayıp yani.
Peki çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şehir hastanesinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Memnunuk yok, şikayetimiz yok oğlum.
Randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi olanlar alıyor, biz geliyor. Benim okumuşum.
Hastanenin genelinden memnun musunuz? Bakımlar olsun, kontrol tedavileri olsun.
Memnunuk yani. Memnunuk şimdi. Allah razı olsun, memnunuk.
Teşekkürler abla. Şehir hastanesinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı acaba?
Yok, hayır. Şikayetim yok.
Randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi. Sıkıntı yok.
Teşekkürler. Hastanesinden memnun musunuz acaba? Bir şikayetiniz var mı?
Memnunuz.
Peki randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Bazı bölümlere güzel alabiliyoruz. Şu, e, mesela fizik tedaviye son dakika geldim. Rahatlıkla muayenemi oldum, çıktım.
Bazı bölümler?
Yani mesela bazı randevular geç olabiliyor ama iyi, memnunuz.
Teşekkürler. Musunuz genel olarak?
Yok, bir şikayetimiz yok, memnunuk.
Memnun musunuz?
Ha, bir memnunuk.
Randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok, güzel, randevu da iste, isterseniz zaman veriyor.
Rahatlıkla bulabiliyor musunuz peki?
Tabii tabii tabii.
Peki teşekkürler. Hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Valla
Gayet güzel, memnunuz.
Buyurun.
Memnunuz, gayet güzel.
Randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi randevular biraz sıkıntılı. Çok şey değil.
Ne sıkıntı yaşıyorsunuz peki?
E mesela randevuyu çok uzun atıyorlar. Onun için. Ama normalde sabahleyin geldiğinizde işlemler yürüyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şehir hastanesinin randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
aynen düşünüyorum, biraz sıkıntı var.
Ne sıkıntısı var?
Geç atıyorlar bir tabii.
Geç atıyorlar.
Hani ölmezsen gel di- diyorlar gibi geliyor bana. Anladın mı?
Hastanenin geneli olarak neler söylemek istersiniz?
Genel olarak güzel. Geçmişi düşünürsek biz, ben bayağı yaşlıyım.
Güzel. Bak şimdi ben göz ameliyatı oldum. Arabayla beni buraya kadar getirdiler. Orada bir içeride arabaları falan var. Neyse sağ olsunlar. Daha güzelini isteriz. İnşallah daha iyi olur.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Şehir hastanesi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Güzel. Gayet iyi ilgileniyorlar insanlara. Düzenli, kaliteli sağlık hizmeti veriyorlar.
Randevu sistemleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Randevu sistemi güzel. İyi.
Memnun musunuz?
Evet.
Peki, teşekkürler. Şehir hastanesi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Çok iyi hastane. Kim yaptırdıysa Allah razı olsun. Memnunuk.
Randevu sistemleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Çok memnunuk randevu sistemleri hakkında da memnunuk.
Teşekkürler.
Zamanında doktorlarla görüşüyoruz.
Dur. Bak, şehir hastanesi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Çok iyi seviyoruz, gelip gidiyoruz. Her şeyimize yan memnunuz.
Peki randevu sistemleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Orada iyi, çok iyi. Hani aldığımızda geldiğimizde devamlı bakıyorlar.
Peki, teşekkürler. Şehir hastanesi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Özellere de uymaz, fakültelere de uymaz. Bu kadar basit.
Ne, neden böyle düşünüyorsunuz?
Hürmet yok.
Sebepler nedir?
Hürmet yok. Demin vardım yani olmaya. Elimde bir şey aldı, baktı. İlacını yazdım gitti dedi. Bu kadar bir şey. Başka bir şey sormadı.
Randevu sistemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha randevu düşüyor, düşüyor.
Rahatlıkla randevu alabiliyor musunuz?
Alıyoruz, randevu alıyoruz.
Şehir hastanesi hakkında neler söylemek istersiniz? Memnun musunuz?
Kesinlikle memnunum. Devletimizin bize verdiği hizmetten dolayı teşekkür ederim. Randevu sistemi deyince herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Geldim demin işimi hallettim. Gidiyorum. Yarın da sonuçlarıma bakacağım. Ee, Türkiye'nin birçok yerinde şehir hastanesi var. Ee, sadece şu sıkıntı, bazı kadrolardaki e, hemşireler olsun, güvenlikler olsun bazı konularda eziliyorlar.
Ne açıdan?
Ne açıdan şöyle, e, kadro gelmediği için, e, özel şirketlere bağlı olduğu için
Daha mı yoğun çalışıyorlar?
daha yoğun çalışıyorlar ve benim tanıdığım arkadaşım var, e, güvenlik, kendisini e, şey temizlik sektörüne attılar.
Teşekkürler.
Ama
Şehir hastanesindeki randevu sistemi hakkında neler söylemek istersiniz?
vallahi randevu alınca çok güzel yani hemen
Rahatlıkla alabiliyor musunuz?
aldık biz akşam.
Peki şehir hastanesini genel olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Ha, güzel güzel çok güzel Allah için.
Kontrol sistemleri olsun.
Ben daha ilk defa geldim zaten.
Teşekkürler. Hastanesinde memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı acaba?
Vallahi ben daha yeni geldim. Geçen geldiğimde gayet iyiydi.
Ne zaman gelmiştiniz geçen?
Ayın ikisinde gittim buradan.
Peki nasıl e, kontroller sistemleri nasıl peki?
Yok, gayet güzel, gayet güzel.
Randevu sistemleriyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi randevu almadan gelmiştim. Muayene oldum, geri gittim yani.
Rahatlıkla yeri bulabildiniz mi?
Efendim?
Rahatlıkla yer bulabildiniz mi?
Yok, gayet gayet güzeldi.
Teşekkürler. Şehir hastanesinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Çok teşekkür ederim, Allah razı olsun. Çok memnun.
Memnun musunuz? Şikayetiniz var mı?
Çok memnunum, çok.
Peki randevu sistemleriyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Allah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bir şikayetiniz var mı?
Ben, ben şikayetim yok oğlum. Hadi Allah'a emanet olun.
Memnun musunuz? Bölgede bir şikayetiniz var mı şehir hastanesinde?
Yönetimle alakalı şikayetim var benim bu hastanede.
Ne, neyden şikayetçisiniz?
Yönetimle alakalı.
Şehir hastanesinin yönetiminden mi?
Evet.
Neden şikayetçisiniz? Sebebi nedir?
Şimdi patron işçi ilişkisi nedir? Patron iş verir, işçi yapar. Burada işçi işi verilmişler ama yapmıyorlar. Anladın mı? Bir yere gidip de sabah girip de akşam çıkılmaz.
Peki bölgedeki hemşireler, has, doktorlar ve sekreterlerden memnun musunuz?
Hepsi aynı şekilde.
Nasıl buluyorsunuz?
Herkesin kendi yapısına göre stresi var. Stres olabilir ama stresini bana yansıtamazsın ki. Ben hasta olduğum için geliyorum buraya. Keyfe keder kimse gelmez ki şuraya.
Randevu sistemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tüm bitirdi zaten her şeyi ki. Randevu var. Randevuya sıra yok. altı ay sonra ya. Ama özele gittiğin zaman beş dakika ortak. İkisi de hastane. İstersen yaparsın, istemezsen yapmazsın.
Peki, teşekkürler.
Oraya yönlendiriyorlar.
Sağ Şehir hastanesi ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Kolay gelsin.
Memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Yok, bir şikayetim yok, memnunuz ama şu randevulardan dolayı bir şikayetçiyiz.
Ne şikayetiniz var peki?
Yani bazı bölümlere mesela ben engelli hastayım, karaciğer hastasıyım. Mesela iki üç aydan beri arıyorum arıyorum, randevu düşüremiyorum yani. Benim oysa benim muayene olmam lazım. Her üç aydan üç aya kan veriyorum, ultrason çekiniyorum. Diyorlar üç santim oldu muydu karaciğerindeki ameliyatla alacağız diyorlar. Arıyorum arıyorum randevu düşüremiyorum.
Peki, teşekkürler.
Şey değil.